Merhaba, bu videoda sizlerle tabla kalibrasyonunu gerçekleştireceğiz. Tabla kalibrasyonu nozülün zemine, tablaya olan uzaklığını optimum seviyeye getirme işlemidir. Ve bunu hazırla menüsündeki tabla seviyele bölümüyle gerçekleştirebiliyoruz. Sonraki adım seçeneğini aktif hale getirirsek nozül tablo üzerindeki belirlenen 4 köşe ve ortadan oluşan 5 noktadan bir tanesine, ilkine gelecek ve buradaki ayarlamaları gerçekleştirir gerçekleştirmez sonraki adıma tekrar tıklayacağız ki bir sonraki köşeyi seçsin ve o bölümde de ayar yapmamıza imkan sağlasın. Bu şekilde sonraki adım ve sonraki adım diyerek toplamda 5 tane noktada bize ayar yapma şansı sunacak makine. Tabla kalibrasyonu için ilk konumumuz gereği sonraki adıma tıkladık ve ardından yazıcı kalibrasyon için belirlenen ilk konuma yerleşti ve burada normal bir kağıt yardım alacağız ve buradan kağıdın aradan geçip geçmediğini kontrol ediyoruz. Şu an geçmiyor. Tabloyu aşağıya hareket ettirdiğimde geçecektir. Ve şu an geçmiyor. Demek ki tablonun daha yukarıda olduğunu anlayabiliyorum. Dolayısıyla şöyle bir işlem gerçekleştireceğiz. Bu kağıdın rahatlıkla oynayabilmesi için tablayı sıkıştırıyorum. Saat yönünde çeviriyorum ki tablo daha aşağıya gelsin. Şu an hareketi sağlandı ama çok rahat hareket ediyor. Şöyle olması gerekiyor. Çekerken gelmesi ama ittirirken gitmemesi, zorlanması gerekiyor. Bunu anlamanın daha kolay yolu fanın olmadığı yerden deneyeceğiz. Şu an çok rahat. Biraz saat yönünün ters tarafına doğru yapıyorum. Şu an gitmiyor. Çekince de geliyor. Haliyle bu durum aslında istediğimiz durum. Çekince geliyor, ittirince gitmiyor. Çekince geliyor, ittirince gitmiyor. Ardından sonraki adım kısmına geçiyoruz. Bu bölümde de işlemimizi tekrarlıyoruz. Ancak bunu gerçekleştirebilmemiz için vidadan yardım alacağız. Şu an çok sıkışık. O yüzden saat yönüne çeviriyorum. Şu an rahat hareket ediyor. Çok rahat hareket ediyor. Hala çok rahat. Saat yönünün tersine çevirdim. Şu an çekince geliyor ama ittirince gitmiyor. Evet, şu anda doğru olduğunu söyleyebilirim tablo ayarının. Ve devam ediyorum. Bir sonraki adım.
Şu an çok rahat bir şekilde hareket ediyor. Bu istediğim bir durum değil. Saat yönünün tersinde çevirdim. Ve şu an çekerken de zorlanıyorum. Çekerken zorlanması doğru değil. Çekerken zorlanıyorum. İterken takılıyor. Evet, şu anki ayar güzel. Devam ediyorum. Bir sonraki adım. Tablamızın dördüncü köşesindeki yükseklik ayarını da tablo ayarını da gerçekleştiriyoruz. Şu an çok sıkışık. Saat yönünde çevirerek bu sıkışıklığı aldım ama şu anda çok fazla gevşek. Bu kadar gevşeklik de istemiyoruz. Haliyle biraz daha saat yönünün tersine doğru çevirerek nozül ucuna kağıdın sürtünmesini sağlayacağız. Şu an yavaş yavaş parmağımla hissediyorum. Ve götürürken de sıkıntı yaşadığımı söyleyebilirim. Rahat çekiyorum ama ileri giderken sürtünerek gidiyor. Evet, ileri giderken gitmiyor ama geri çekerken geliyor. Bu seviyeden biraz daha aşağıda şu iki parmağımla itebiliyorum. Evet, şu seviye olması gerekiyor. Şu an bu seviyede tamamlandı. Sonraki adım. Ve son olarak orta noktada da bu ayarı gerçekleştirmemi istiyor makine. Burası dört köşede ayarlandığı için ayarlı bir şekilde zaten geliyor. Eğer ayarsızsa her köşeyi aynı miktarda çevirmemiz gerekiyor. Şu an ayarlandı. Sonraki adım dediğimde bu işlem tamamlanmış olacaktır. Şu an baskıya hazır.